E, merhaba, bu video çok hoşuma gitti gördüğümde. Çünkü doksanlar iki bin döneminde falan filan yapılan bir şeydi galiba, özellikle iki bin. Benim de eksik olduğum bir konu bu arada. Annem çok güzel örgü örer ama işte biraz kompleksli bir kadındır ve pek öğretmedi. <laughs> Böyle şeyler görünce hoşuma gidiyor ya, böyle her gördüğünü almaktansa işte anne olur, kendiniz olur, arkadaşınız olur vesaire görüp de yapabilmek çok büyük bir meziyet. Hatta ben zamanında şey diye düşünürdüm. Ee, bu saç kesmek olsun, saç boyamak olsun, dikiş dikmek olsun, hani bir giysi yaratabilmek olsun falan, bunlar böyle meslek seçimi olabilir ama herkesin yapması gereken, yapabilmesi gereken bir şey olduğunu düşünürdüm. Marangozluk her şey dahil bu arada yani, çünkü oturduğumuz yerde biraz etkisiz kaldık bir şekilde zaman içerisinde. Bir musluk bozulsa sürekli tamirci ara çağır falan filan gibi bir şey oluyor. O yüzden mesela çamaşır makinesiyle alakalı özellikle bir tane adam var, bilenler bilir. Hakikaten çok büyük bir şey borçluyuz ona yani. Adam meslek sırlarını veriyor yani. Şunu şöyle yapmayın, bunu böyle yapmayın. Şöyle bir sorun yaşarsanız böyle şu şekilde çözebilirsiniz, para vermeyin falan diye anlatıyor yani. Hatta Almanya'da ve benzeri de zaten oraya gitmek isterseniz eğer bu gibi tesisatçı falan filan, elektrikçi, elektrikçi demeyeyim ama tesisatçı falan çok e, aranıyor diye biliyorum. Ah, tuhaf. Tuhaf gerçekten. Örgü muhabbetine gelecek olursak da çok uzun konuşamam bu konu, bu konu hakkında. E, küçükken böyle atkı matkı örmüşlüğüm var, bir şeyler var ama bu bere muhabbetlerine giremedim yani öğreten olmadığı için. İnşallah yani bu videodan doğru olmasa bile insanlar inşallah bir şekilde özenir ve başlar ya. Keşke böyle bir akım olsa bu arada, moda akımı.